Değerli izleyenler, Ekotürk'ten herkese mutlu günler. Ben Naz Özdeğirmenci, Gıda Borsası programıyla karşınızdayım. Evet, bugün tarihi Cumhuriyet'in kurulduğu tarihe dayanan millet olarak geçmişten bu yana artık kültürel öğemiz haline gelen ve salgın sonrasında dünya çapında tanınmış bir ürün haline gelen kolonyayı ve pandemiyle birlikte telefon, cüzdan kadar yanımızdan ayırmadığımız dezenfektanın üretimi, satışı, sektör oyuncuları, sektör oyuncularının sorunları, her şeyi süremiz yettiğince konuşmaya çalışacağız. İstanbul Ticaret Borsası Meclis Üyesi Atilla Hasan Akıncı bizimle. Atilla Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Naz Hanım. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Öncelikle isterseniz kolonyadan başlayalım. Sizden sektör değerlendirmesini rica edeceğim. Çünkü Mart ayından itibaren baktığımızda Bilim Kurulu Covid-19'dan korunmanın en etkili yollarından biri dezenfektan ve kolonya kullanımını olduğunu söylediğinden beri satışlar patlamış durumda. Talep ciddi anlamda arttı. Muazzam bir talep artışı görüyoruz. Öncelikle bize kolonya pazarını anlatır mısınız? Pazarın büyüklüğü nedir? Ticaret hacmi nedir?
Evet, öncelikle geçtiğimiz bu pandemi öncesinde kolonya talebi %60 yıl bazında baktığımızda Ramazan Bayramı öncesindeki 15 günde tüketilen bir miktarda.
Hı hı.
Kalan %20'si Kurban Bayramı'ndan önce gene bir 15 günlük süreçte satın alınan, kalan %20'nin de yıl içine yayıldığı bir pazardı.
Hı hı.
Fakat son 5 yıldır zaten genelde restoranların ve genel kullanımın kolonyalı mendil tüketimini arttırmasıyla birlikte zaten kolonya satışlarının ivmesi yukarı doğru gidiyordu. Bu pandemiyle birlikte daha da farklı bir hal aldı. Özellikle pandemiyle birlikte 45 günlük süreçte bir yıllığı yapılan satışın tamamı gerçekleşmiş gibi oldu.
Hı hı.
Bir de bu aslına bakarsanız pandemi Ramazan Bayramı'nın kısmen biraz öncesine geldi takvim olarak. Bu aslında biraz avantaj oldu. Herkes elinde ciddi anlamda stok vardı. Burada şöyle bir sıkıntı oldu. Yani insanlar kolonyayı bitecek diye çok ciddi talep o meydana geldi.
Hı hı.
Ama Türkiye'de hiçbir zaman kolonya bitmez.
Yani genelde kolonya almak isteyip de alamayan hiçbir kimse olmamıştır pandemi sürecinde de. Sadece gecikmeler olmuştur ama ürüne kesinlikle ulaşmışlardır. Belki 2 gün, belki 3 gün, belki de bir hafta gecikme olmuştur.
Hı hı.
Ama hiçbir şekilde ürün yok satılmadı.
Hı hı.
Ve alınan tedbirler dolayısıyla da fiyat istikrarı sağlandı ve ürün aslında kara borsaya düşmedi diyebilirim rahat bir şekilde. Bu yönde alınan fiyat tavan fiyat uygulamaları çok ciddi anlamda işe yaradı.
Hı hı. Evet, dediğiniz gibi aslında bir süre ben de hatırlıyorum stokların tükendiğini, marketlerde, eczanelerde kolonya bulmakta çok güçlük çekmiştim. Ancak sonrasında stoklar yenilenince gayet rahat bir şekilde erişim sağlandı. Peki arz talebi karşıladı mı?
Kesinlikle.
Yani bu artan talebe karşı gerekli üretim yapıldı mı? Bizler evlerimizdeyken siz kolonya üreticileri olarak arı gibi çalıştınız diyebilir miyiz?
Yapıldı kesinlikle, hatta Naz Hanım bu aslında bizim için bir fırsattı fakat değerlendiremedik.
Hı hı.
Ülke ve marka olarak o tarafını anlatayım size.
Lütfen.
Üretim tarafında aslında talebin fazlası bir arz gerçekleşti. Fakat hızlı bu can havliyle alınan kararlar neticesinde ürün yurt dışına gidemedi. Yurt dışında da aynı şekilde Türkiye ile paralel bir talep oluştu. Fakat bu ürünler yurt dışına
Hı hı.
ihracatın yasaklanması noktasında Türkiye'de kaldı. Aslında bunu biraz daha tedbirli yapabilseydik ciddi anlamda bir döviz girdisi sağlardık. Onunla birlikte de Türkiye'deki çok geçmiş ve köklü markaları yurt dışında kolonya anlamında tanınmasını sağlamış olabilirdik. Ama bu noktada biraz açıkçası eksik kaldık. Ve hem dezenfektan hem de kolonya yurt dışına fazla gidemedi yani marka olarak.
Hı hı.
Şu an itibariyle de herkesin depoları dezenfektan ve kolonya dolmuş durumda. Talep fazla olunca üretimi de ciddi anlamda artırdı herkes. Bu noktada şu an çok fazla stok var herkesin elinde. Hem dezenfektan üreticilerinin hem de kolonya üreticilerinin.
Hı hı.
Yani önümüzdeki haftalarda veya aylarda ciddi bir talep olursa hiçbir sıkıntı yaşamadan rahat rahat karşılanır. Bu noktada onu söyleyebilirim.
Hı hı. Peki Atilla Bey, dediğiniz gibi aslında pandemi dönemi çok büyük bir fırsattı kolonya üreticileri için. Ancak ihracat noktasında bir takım problemler yaşandığından bahsettiniz.
Kesinlikle.
Bu problemlerin sebebi nedir? Arz noktasında da aslında bir sıkıntı olmadığını söylediniz. Neden ihraç edemedik, pazarlara açılamadık?
Bu problemlerin sebebi şu oldu. Normal yurt içindeki talebi karşılayamazsak, sonuçta yurt dışından gelen talep döviz bazında oluyor ve Türkiye'deki fiyattan daha yüksek bir yerde konumlanıyor.
Hı hı.
Satıcılar da doğal olarak aynı şekilde biliyorsunuz maskecilerde de aynı sıkıntı oldu. Yani işte çok düşük meblağlarda olan fiyat 10 katlarına çıktı ve buna da alıcı buldu yurt dışından. Döviz bazında olduğu için o noktada onlar anlık talebi karşılamak için hiç fiyata bakmadılar. Bu noktada da alınan tedbirler normal bütün üreticiler yurt dışına ürün yollar, Türkiye içindeki talep karşılanamaz. İşte insanlar ihtiyaç olan gerçekten kolonya ve dezenfektan bu süreçte bizim için önemli bir ihtiyaç kalemiydi. Bu da karşılanamaz diye ani bir önlemler zinciri ortaya çıktı. Bu aynı şekilde sırf dezenfektanda, kolonyada değil, eldivende de oldu, maskede de oldu, işte sağlıkçıların kullandığı tulumlarda da oldu.
Hı hı.
Hepsinde bir dizi önlem alındı. Önlemler doğruydu fakat biraz kontrol edilseydi, yani stokların bitmediği görülseydi, ona çünkü bu talep aşağı yukarı bir ay, 2 ay gibi bir süreç. 2 aydan sonra zaten ürün globalde her tarafta ortaya çıktı.
Evet.
Yani bu maskede de aynısı oldu biliyorsunuz.
Hı hı.
2 aylık Türkiye'ye gelen maske talebi daha sonrasında işte yurt dışından karşılandı. Başka yerlerde de üreticiler ortaya çıktı. Ve o süreçte olan talebin belki %10'u falan gelmeye başladı takip eden aylarda. Bu dezenfektan ve kolonya içinde de aynı sonuç gerçekleşti. Orada ülke içindeki talep karşılansın, yurt dışı talep üreticiler için daha cazip olur.
Hı hı.
O seçilir, ülke içine verdikleri ürünü azaltırlar gibi bir endişeyle ciddi tabii önlemler alındı. Bunun da neticesinde şu anda dezenfektan ve kolonya üreticilerinin elinde şu an için ciddi stoklar.
Hı hı. Evet.
Çok ciddi.
Anladığım kadarıyla pandemi döneminde, yani bu hastalığın başladığı, test yapılmaya başlandığı Mart ayında ilk başta iç talebe öncelik verildi. Sonrasında ihracat için adımlar atıldı. Peki yani kulağımıza gelen etil alkol noktasında, yani aslında bu dezenfektan yapımında kullanılan bir madde, yanlışsam düzeltin lütfen. Rusya, İran ve Pakistan'dan alıyorduk. Ancak şimdi bu ürünleri ürün milliyetçiliğine gidince insanlar ellerinde kalmayacağından korkarak stoklamaya gittiler ve biz de o noktada problem yaşadığımızı biliyorum. O yüzden etil alkol fiyatlarında da ciddi bir artış gözlemlendi. Ne dersiniz? Bu kolonya fiyatlarını, dezenfektan fiyatlarını ne şekilde etkiledi?
Aslına bakarsanız doğru tabii, doğru bir nokta ama etil alkol fiyatlarına normal aynı bizim gösterdiğimiz tepkiyi öbür üreticiler ülke bazında etil alkol üreticileri de gösterdiler. Fakat etil alkolde hiçbir zaman sıkıntı yaşanmadı. Pandemi döneminde belki bir 15 gün, 20 gün o da gümrüklerin ve nakliyeden oluşan sıkıntılar neticesinde meydana gelen bir konuydu. Fakat fiyatlar normal etil alkolün fiyatı zaten döviz bazında işlem gören bir madde.
Hı hı.
Döviz bazında da takribi olarak talebe göre %20, %30 gibi artışlar oldu. Ama tabii bu dönem dönem arttı, dönem dönem maksimum %30'ları gördü. Ondan sonrasında da dengelendi. Şu anda dengelenmiş bir halde devam ediyor. Döviz konusunda konuşuyorum. Yani TL'ye baktığımızda bizim ülkemizde olan döviz TL artışıyla birlikte TL'ye oranla daha fazla gibi gözükse de yurt dışından geliş noktasında etil alkolde çok bir problem yaşanmadı açıkçası Naz Hanım.
Evet, peki
Bundan sonra da yaşanacağını düşünmüyorum.
Hı hı. Evet, kur dalgalanmaları sizin sektörü ne şekilde etkiliyor? Yani biz bu pandeminin yine ilk zamanlarında muazzam bir fiyat artışı gördük marketlerde, hatta cezalar da geldi onlara. Ne dersiniz bu konuyla ilgili? Ne yönde önlemler alınıyor? Belki bunun için yasal olmayan firmalardan da bahsedebiliriz. Yani mücadele edilen noktalar nedir sektörde?
Birincisi şöyle, o pandemi dönemindeki fiyat artışları aslında biraz yersizdi. Çünkü pandemi döneminde kurda çok ciddi bir dalgalanma yaşanmadı. Aynı şekilde de aslında etil alkol fiyatlarında da çok ciddi, o dönem için konuşuyorum. Yani sonuçta stoklarında olan bir ürün satılıyordu. O noktada biraz normal, daha ufak ve fırsatçı firmaların yaptığı hareketler bunlar oldu açıkçası.
Hı hı.
Ama dezenfektan ve kolonya üretiminde birinci girdi kalemi etil alkoldür. Ondan sonra ambalaj malzemeleri vesaireler olarak şeyler. Şu an için önümüzdeki dönem, yani şu içinde bulunduğumuz dönemde ki kur dalgalanmaları tabii üreticileri ciddi anlamda etkiliyor ama Bunların bir stabil hal alacağını düşünüyorum. Sonuçta buradaki en büyük etmen normal dışarıdan gelen etil alkolün döviz fiyatındaki dalgalanma bizim için daha önemli, buradan daha önemli diyebilirim.
Hı hı.
Burada bir de dikkat edilmesi gereken en önemli husus dezenfektan. Birçok dezenfektan markası çıktı ortaya. Bu dezenfektan üretimi belli bir izne bağlıdır. Biyosidal izni Sağlık Bakanlığı'ndan çıkan, yani öyle her üretici bunu kendi kafasına göre üretemez. Bunun belli bir noktaları vardır. Bu noktada da Sağlık Bakanlığı geçmişten bugünümüze çok ciddi anlamda denetlemeler yaparak bunları takip etmektedir. Zaten birçok kurumsal firma sattığı ürünler genelde köklü markaların ürünlerini ve doğru düzgün üretilmiş ürünleri tercih etmektedir genelde satış zincirleri.
Hı hı.
Bunlara dikkat etmesini rica ediyorum. Çünkü dezenfektan %80, %70'in üzerinde %80'lere, yani 80 derecelere varan alkol ihtiva ettiği için bu sonuçta yani öyle insanların gördüğü gibi basit bir karışım olarak gözükse de sonuçta ciltle temas eden bir üründür. Yani bu kadar basite indirgenebilecek bir ürün değil maalesef.
Hı hı. Evet, peki şu anki talep ne durumda? Yani yılın ilk iki çeyreğine nazaran şu an talepler biraz daha aşağı yönlü mü hareket ediyor yoksa artık bir hayat tarzımız haline mi geldi? Biraz önce de belirtmiştim aslında cüzdanımız, telefonumuz gibi, maskemiz gibi çantamızda ya kolonya ya da dezenfektan taşıyoruz artık. Bittikçe de sürekli alıyoruz. Siz ne dersiniz? Siz satıcı tarafından gözlemleriniz nedir?
Pandemi sonrasında bu talep belli bir zemine oturdu Naz Hanım.
Hı hı.
Bu önümüzdeki dönemde de hatta şunu çok rahat söyleyebilirim. Pandemi sonrasında da artık kolonya ve dezenfektan talebi bu yükselmiş oturduğu seviyede devam edecektir.
Hı hı.
Bu hem Türkiye için geçerli hem de yurt dışı için bu şekilde olacak. Yani pandemi önümüzdeki dönemde inşallah yaz aylarında bitse dahi bu alışkanlık aslında artarak çoğalacağını düşünüyorum ben. Bunun da çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Önceki dönemlerde bizim geçmiş zamanlarımızda kolonya her evde bulunan, her iş yerinde bulunan ve hızlı dezenfekte sağlayan bir üründü.
Hı hı.
Bu son zamanlarda yeni neslin bu işten uzaklaşması vesaireyle tabii mikrobun daha kolay ulaşılabilir hale gelmesini sağladı. O noktada bunun ben çok yerinde ve düzgün bir kullanım olacağını düşünüyorum önümüzdeki dönemlerde de.
Hı hı. Evet, peki pazar...
Bu
Ha, lütfen devam edin lütfen.
Türk üreticiler için de bu çok ciddi bir avantaj olacaktır. Çünkü Türkiye özellikle kolonya üretiminde dünyada en ön sıralarda yer alan ve çok köklü firmalara sahip olan bir ülkedir. Bunu inşallah bu pandemi döneminde yakaladığımız ivmeyle kendi adımıza ve ülkemiz adımıza avantaja çevireceğimizi düşünüyorum ben Nazan.
Hı hı. Evet, peki sektörün genişlemesi açısından ne dersiniz? Çünkü biz bu dönemde işte sanatçıların, tanınmış kişilerin maske markası, işte kolonya markası çıkardıklarını gördük kendi isimleriyle. Tabii bu sektör için pozitif bir şey çünkü yatırım kaynağı bulmuş oluyor.
Kesinlikle.
Sizce bu daha ilerler mi, çeşitlenir mi pazar? Ne dersiniz? Sektör büyür mü?
Kesinlikle çeşitlenir. Çok daha fazla büyür.
Hı hı.
Bizim bir tek bu noktadaki temennimiz ve inşallah önümüzdeki dönemde ülke olarak yakalayabileceğimiz bir fırsat, yurt dışına açılmamız çok önemli. Yani bizim geçmişten gelen çok değerli markalarımızı yurt dışına taşıyarak Kolonya'da aslında Türkiye'nin bir marka olmasını sağlamamız. Nasıl belli başlı ürünlerde belli bir telaffuz edildiğinde direkt o ülke akla geliyorsa, önümüzdeki dönemde de inşallah kolonya dendiğinde Türkiye dendiğini hep beraber göreceğiz.
Evet, umuyoruz ki gerçekten ürünlerimiz dışarıya, dış pazarlara da ulaşır, ulusal ekonomimiz kuvvetlenir, döviz girdisi olur dediğiniz gibi. Biraz da isterseniz kolonya çeşitlerinden bahsedelim. Biz aslında limon kolonyasını biliyoruz, limon kolonyasını kullanırız.
Evet.
Ancak çeşme limonu, bodrum mandalinası gibi kokular da var. Bunların bir farkı var mıdır yani koruyuculuk açısından veya talep noktasında pandemi döneminde ne gözlemlediniz? Daha çok böyle aromatik kokular mı tercih edildi yoksa klasik her birimizin kullandığı limon kolonyasına mı yönelim vardı?
Aslında ilk dönem full limon kolonyası talebi geldi.
Hı hı.
Bu da normalde kolonya denince aslında akla ilk limon kolonyası geldiğinden oldu zannediyorum.
Hı hı.
Aslına bakarsanız öbür ürünlerle limon kolonyasının bir farkı yok. Yani 70 derecenin üstünde bu mikroplara ve bakterilere karşı koruma ve yok etme özelliği olduğu söylendiği için yani limon kolonyaları genelde 80 derecenin üstü oluyor. Fakat daha demin sizin de söylediğiniz işte Bodrum mandalinası, çeşme limonu, birçok çeşit çıktı. Amber, işte paçuli, ondan sonra lavanta, özellikle lavanta kolonyası. Bunların da çoğu 80 derecenin üstünde alkol oranıyla üretilebilir. Ve o noktada aynı limon kolonyası nasıl dezenfekte etme özelliğine sahipse lavanta da, çeşme limonu da bu özelliğe sahip olmuş oluyor. Sadece bazıları limon kolonyası mesela, bazıları der başımı ağrıtıyor. Bazıları lavantayı sevmiyorlar. Bazısı ben Bodrum mandalinasını çok seviyorum diyor. Bu çeşitli farklı aromalar insanların ürünü daha rahat ve sevdiği ürünü kullanmasının önünü açtı. O noktada kolonya olarak özellikleri %95 oranında aynıdır.
Hı hı.
Sadece bir içinde barındırdığı derece farkı var. Onun dışında hiçbir farkları yok Nazan.
Peki Hasan Bey, çok teşekkürler değerli yorumlarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli izleyenler, bugünlük Gıda Borsası'nın sonuna geldik. Ben Naz Özdeğirmenci. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.